Garajına geri döner araç.
Ha,
Nane yersin, anladın mı?
Lincoln yirmi bir konuşuyor. Kod yeni son akabinde kod dört A kod sekiz.
Ama oluşturayım. Plakasını biliyor musun?
biliyorum.
Söyle.
Şaziye'nin not şeyini yapmadım mı? Burası düşmandır. E D V Edir e, Emegara Dean Winchester üç yüz dokuz.
On dokuz sıfır altı kod bir son. On dokuz sıfır altıdan dispatch'e.
Size seslendim.
E D W mu?
On dokuz sıfır altıdan dispatch'e.
E D V. Kısa süreli
Dur bekle, dispatch dinlemede şu an.
Lincoln çıkıntı mevcut mudur?
on sıfır dört. Evladım bak.
Winchester W ile mi yazılıyormuş ha?
Winchester W ile yazılır. Bak E D anlanı.
Sayın Kılar Çavuş, hatta mısınız?
Anam.
Dinlemedeyim, devam edin lütfen.
Ee, rapor size
Ay, Sayın Teğmen'im pardon, lütfen devam edin.
size rapor gönderecek arkadaşlar şey yapsın. Ee, bu günlük veya bu haftalık raporunu bana göndersin. Raporlarla ben ilgileneyim. Bilginiz olsun.
on sıfır dört efendim, zaten e, dediğiniz gibi duyuldu.
Yani V normal V. Vapurun V'si.
Kardeşim bak.
Dinliyorum.
Dur. E D Vop bak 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 Ecem'in E'si, Denver'ın D, Denver'ın D'si, Denver'ın D'si, e, Van'ın V'si üç yüz dokuz.
İyi. Ya ben size yazıyorum. Mesaj atıyorum ya. Tamam. D'nin D'si bak. D'nin D'si. Tamam. Tamam. Yes.
Çalın, çalıntı araç.
Van ne alaka? Ecem kim?
Ne bileyim içimden öyle bir şey uydurdum.
Ya öyle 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 kalırsın.
Oluşturdum. Ne bileyim öyle.
<clears throat>
Bak bakayım, aç tabletini kontrol et.
Açıyorum. Açtım tabletimi. Arananlar listesi E D V üç yüz dokuz. Şazi. Ağlayacağım.
<laughs> Şaziye yaz- Şaziye kaçırıldı. Hatta çok pardon.
Şaziye'mi kaldırdılar.
Araç aranma listesine yazmışım. Çok özür diliyorum. Hemen kişi olarak yazayım onu.
Heh tabi Şazi çok iyi olur.
İma.